Alışveriş marketin önündeyim. Şöyle bakıyorum kendimi böyle dışarıdan seyrediyorum. Eşim de orada şimdi bir şeyler alıyor. Şöyle düşünüyorum kendi kendime, diyorum ki yani kendini vefat etmiş gör. Ölmüş gör. Dışarıdan öyle bakıyorsun. Her şey eksik ya da fazla devam ediyor. Yani edecek yani hayat böyle gidecek. Onun için bazen böyle fazla kendimizi fazla yormayalım ya. Çok yani salmayalım ama sanki her şeyi biz yapıyormuşuz gibi. Yani ben yapıyormuşum gibi. Yani o kişiye bağlı. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Öyle değil ya. Her şey devam ediyor yani. Hayat devam ediyor yani, anladınız mı? Tabii bir şeyler yapacağız ama çok fazlasında sanki her şeyi biz yapıyormuşuz. Bizsiz olmayacakmış gibi. Olacak olacak. Oluyor. Olur da yani. Hayat devam ediyor çünkü. Ne insanlar geldi gitti bu dünya. İyisiyle kötüsüyle. Onun için yani böyle içimden geldi konuşayım dedim. Yani neyse görüşürüz. İçimden geldi öyle çektim. Kendinize iyi bakın.